Yenilik Merkezi, Yenilik Partisi'nin merkezinden herkese iyi günler diliyoruz. Adaylarımızla ilgili çalışma yapılıyor. Şimdi hemen yanımda Anadolu Birliği Partisi Başkanımız Bedri Başkan da burada. Bayağı bir çalışma var bugün. Yoğunluk var. İki merkezde yapıyoruz çalışmayı. Hem burada yapıyoruz hem de diğer merkezde, Anadolu Birliği Merkezi'nde yapıyoruz. Öğleden sonra da oraya geçeceğiz. Dolayısıyla büyük bir katılım var. Hesabımız pazartesi veya salıya kadar bu süreci tamamlamak. İnşallah tamamlayacağız, değil mi başkanım?
Tabii ki, tabii ki ülkeyi yenileyeceğiz.
Yenileyeceğiz.
Yenilikle ülkeyi yenileyeceğiz. İnsanlar yeniliğe açık. Biz de hep birlikte Öztürk kardeşimle birlikte memleketi yönetmeye ve ülkedeki bu huzursuzlukları gidermeye talibiz. Allah'ın izniyle hep birlikte başaracağız.
Evet, çok güzel bir liste çıkıyor. Mülakatlar oluyor. Uzunca bir süredir maalesef zaman bulup bir çekim yapamamıştık. Bugün öyle spontane gelişti. Şöyle bir bakalım. Burada yaklaşık 10 tane şey var, komisyon üyemiz var. Onlar tek tek alıyorlar. Soruyorlar, imkanlarını soruyorlar. Biz de çok mutlu oluyoruz. İnşallah güzel olacak. Herkese iyi günler diliyoruz. Yenilik Partisi'ne müracaatlarınız yapılsın, devam etsin. Çünkü bir fırtına estirmek istiyoruz. Seçim kampanyasının en flash partisi Yenilik Partisi olacak ve Allah'ın izniyle böyle güzel, yüreği güzel, kalbi güzel, değerli insanlarla birlikte yol yürüyeceğiz. Onun için herkese iyi günler diliyorum.
Yeniden Anadolu diyeceğiz.
<laughs> Evet, evet, inşallah, inşallah. Saygılar sunuyoruz. Herkese iyi günler diliyoruz.